Niloyacığım, işlerimi bitirdim, artık oynayabiliriz. <gasps> Niloya bu halin. Anne ben birazcık şeker yemek istemiştim. Bayramdan kalan şekerleri, her yerim kabardı yüzüm. Sadece yüzün kabarmamış Niloya. Kolların da kabarmış. Ne yaptın kızım sen? <gasps> Niloya bacakların da kabarmış. Anne çok acıyor, çok kaşınıyor. Tamam tamam Niloyacığım, ağlama. Ben şimdi hemen senin alerji kremini getireceğim. Bir de rahatlatıcı fıs fıs süreceğim. Tamam mı? Bekle beni, hemen geliyorum. Geldim Niloyacığım, geldim. Getirdim hepsini. Önce şundan sürelim de bir rahatla. Hemen. Ay Niloyacığım, ne olmuşsun böyle? Şimdi bak ne yapacağım. Şu rahatlatıcı spreyden sıkacağım sana. Şimdi bunlar geçecek. Anne çok kaşınıyor, çok. Ya sen şeker yenir mi, o kadar alerjin vardı biliyorsun. Bak geçiyor kızım, dur şöyle yat sen. Ay çok kabarmış Niloya'nın her yeri. Ah Niloyacığım, bak bu rahatlatıcı spreyden sürünce hemen geçiyor. Şunlara da bakalım. Anne çok acıyor, çok kaşınıyor. Dur Niloyacığım, geçecek. Bir daha şeker yeme böyle, tamam mı Niloyacığım? Ben sana sadece izin verdiğimde yiyebilirsin. Anne çok acıyor. Bak yüzün geçiyor. Rahatlayacaksın. Birazdan da ben şimdi sana bir de bir krem süreceğim. Buralar çıksın. Yüzün geçti. Gel bakalım kollarını. Oh kollarım birazcık. Bakalım, ay bu kolunda da var Niloyacığım. Niloya bacaklarında olmuş kızım. Gel bakalım. Ah buralara kadar çıkmış. Bakalım. Anne çok kaşınıyordu ama birazcık azaldı. Geçecek geçecek. Şimdi de krem süreceğim sana. Ay bak geçti. Bu alerji kreminden sürünce hemen kızarıklıkları alıyor. Şimdi de kaşıntı için krem süreceğim sana. Bak Niloyacığım geçti. Aa elimde bir şey yok. Burada da bir şey kalmamış. Evet, yüzünde de bir şey yok. Aynaya baksan görebilirsin. Şimdi de sana kremden süreceğim. Şöyle şunu kenara alalım. Pamuğumuzu. Şöyle. Şu rahatlatıcı kremden de sürelim. Buraya da sürdük. O her yerine sürelim Niloyacığım. Ay çok iyi geldi. Tamam işte oldu Niloyacığım. Gel birazcık da kollarına sürelim. Şöyle oh şuralara. Aa anne hiç acımıyor artık. Çünkü seni rahatlattık Niloyacığım. Bak geçti. İyi misin şimdi? İyiyim iyiyim anne, bir daha şeker yemeyeceğim. Söyle bakalım kaç tane şeker yedin? Ben sayamadım. 3 belki 4 ya da 5. Niloya 5 tane şeker yenir mi? Çocuklar şeker yemez. Hem dişlerin için de zararlı. Ya şimdi dişlerin çürürse?
Niloyacığım bak işte dişlerinde çürümüş. Aa, anne dişim zaten çok acıyor. Ah Niloyacığım o kadar şeker yenir mi? Hadi gel fırçanı alalım. Hemen ne yapalım? Biraz da macun alıp dişlerimizi fırçalayalım. Şimdi geçecek. Birazcık çok az diş macunu sıkalım dişlerimiz için. Fırçamıza sürelim. Gel bakalım fırça buraya. Hop. Niloya çok az sürmen gerekiyor. Ama dişim çok acıyor. O kadar şeker yememeliydin. Şimdi dişlerini fırçala bakalım. Ay fırçalıyorum. Bak geçiyor dişlerin ama. Evet. Bak gördün mü dişlerin yine bembeyaz oldu. Aferin benim kızıma. Şimdi bir tane de ağrı kesici vereceğim. Dişinin ağrısı geçecek. Ama Niloyacığım bana söz ver bir daha o kadar. Yok hadi bakalım bak. Oh dişinin çürüğü de geçti. İşte şimdi gel bakalım ağzını da yıkayalım. Niloyacığım bak ağzını da yıkadık. Artık dişlerinin çürüğü de geçti. Bir daha anneciğim senden habersiz şeker yemeyeceğim. Aferin sana Niloya. Şimdi bir tane de ağrı kesici içeriz. Ve sen artık uyuyabilirsin. Arkadaşlar yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çocuklar sakın çok şeker yemeyin. Annenizden habersiz abur cubur yemeyin. Sağlıklı meyveler, sebzeler yiyin. Her gece dişlerinizi yatmadan önce fırçalayın. Yemeklerden sonra fırçalayın. Görüşürüz arkadaşlar.